Döner kebap. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Very good best döner.
Kapalıçarşı'nın ilk dönercisi ve ilk tırnaklı pide dönerli sandviç yapan dönerci Şahin Usta'dır. Dua Lipa buraya gelmiş, dönerimizi yemiş ve paylaşmış.
Pidelerim güzel, sıcak pidelerim var. Tabii ki efendim.
Rahmetli burayı açtığı zaman onunla alay ediyorlar. Sen burada iş yapamazsın. bin dokuz yüz altmış dokuz senesinin otuz Ağustos'unda açıyor. Saat on ikiden başlıyor. Bu saate kadar hala çalışıyoruz.
Pişki. Milyon.
Kıyma derken kıyma da bir et türüdür. Bizim aldığımız en kaliteli, en pahalı et. Şahin Usta şunu öğretti bana ve yanında çalışanlara. Asla hile katmayacaksınız, haramdan kaçacaksınız. Her şeyi en kalitesini sattığım için ben ucuza satamam. Satarsam zarar ederim. Pahalı olduğumu da zannetmiyorum. Bazen büyümek insanı küçültür. Arabistan Krallığı'ndan geldiler prensler, istediler orada açmamızı. Biz kabul etmedik. Ben buradaki bu misliği başka yere tutturacağımı zannetmiyorum. Burası çünkü başka bir yer değil. Burası Kapalıçarşı. Ölene kadar ben buradayım. Adım Mehmet Rıfat Dinçer, İstanbul Bakırköy, bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. Çocukluğum burada geçti. İlkokul, ortaokul okuduktan sonra direkt buraya geldim. Burası Kapalıçarşı, Kılıççılar Sokağı, Çuhacı Han. Dönerci Şahin Usta. Ben ailenin tek oğluyum ve benim babamın mesleği olduğu için, babamın da bırakacak kimse olmadığı için, ben de çok sevdiğim için bu mesleği severek, isteyerek yaptım. O günlerden bugüne yaklaşık bir fiil elli senedir buradayım. Babam bin dokuz yüz elli bir senesinde askere gitmeden önce kendi eniştesinin yanında çıraklık olarak başlıyor. Ondan sonra dönerciliği öğreniyor ve askere gidiyor. Askerden geldikten sonra yine eniştesinin yeri Beyoğlu'nda bir yerde dönerci ustası ve kebapçı ustası olarak çalışıyor. E, yaklaşık bin dokuz yüz elli dokuz altmış senesinde tekrar Kapalı Çarşı'ya gelip bu çarşının içinde bir tane tam köşede bir restoran. Oranın ustabaşılığını yapıyor. bin dokuz yüz altmış dokuz senesine kadar orada saat üçe kadar çalışıyor. üçten sonra dönerli sandviç satıyor ve ayran satıyor kendine. Ondan sonra bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde bu dükkanı açıyor. Bu dükkanı açtığı zaman bu sokak çok kötü bir sokak. Bu sokağın ismi Dökümcüler Sokağı. Daha sonra Kılıççılar Sokağı oldu. Babam bu sokağı tabiri caizse adam ediyor. Boyuyor, düzeltiyor, restorasyon yapıyor kendine ve <laughs> rahmetli burayı açtığı zaman onunla alay ediyorlar. Sen burada iş yapamazsın. Bütün param boşa gitti. Bunu kendi akrabaları dahi söylüyor. O inanıyor, açıyor. Dükkanı açtığı ilk gün saat on bire kadar kimse yok. on ikiye kadar kimse yok. Kendine pişmanlık duymaya başlıyor. Ne yaptım ben diyor. on ikiden sonra bir başlıyor işe ve yetiştiremiyor. Babama tepki gösterenler, yapamazsın diyenler hepsi daha sonra babamı tebrik ettiler. Helal olsun sana, gerçekten burada bu dükkanı tutturman müthiş bir akıl, müthiş bir beceri, seni tebrik ediyoruz dediler. Akrabaları olsun, tanıdıkları olsun, esnaf olsun. bin dokuz yüz altmış dokuz senesinin otuz Ağustos'unda açıyor. Saat on ikiden başlıyor. Bu saate kadar hala çalışıyoruz. O zamanlar Kapalı Çarşı'da fazla yiyecek yeri olmadığı için normal esnaf lokantaları, restoran türü şeyler yok, dönerci yok. Sadece köfte ve sulu yemekler. Yeni bir soluk getirdi buraya Şahin Usta. Açtı bin dokuz yüz altmış dokuzdan bu yana. Ondan sonra başladı burada etraftaki dönercilerin bizden görüp açılması. Kapalıçarşı'nın ilk dönercisi ve ilk tırnaklı pide dönerli sandviç yapan dönerci Şahin Usta'dır.
Dananın döş tarafından alıyoruz. Tranş bölümünü alıyoruz ve onu işliyoruz. Kıyma derken kıyma da bir et türüdür. Onları kıyma haline getirip yapıyoruz, bu hale getiriyoruz. Normalde diğer yaprak döner dedikleri şey daha sert olur. Yani içine çok yağ koymaları gerekiyor. Başka türlü yenmez o. E Şahin Usta babam bin dokuz yüz altmış dokuzda burayı açtıktan sonra tırnaklı pide yaptı. Kendisi yaptı. O günden bugüne kadar tırnaklı pideyi bir tek biz yapıyorduk. Yani bize ait olan bir şey bu. Çünkü o zamanlar döner yapıldığı zaman dönerler genellikle tabakta servis ediliyordu. Pilav üstü veya sade olarak ekmek arası, pide arası, sandviç arası yoktu. yetmişlerden yetmiş beşlerden sonra başladı bunlar. İlk döner Kastamonu tarafında başlamıştır. Daha sonra yatık olarak Erzurum Çağ Kebabı'nı onu ayağa kaldırıp böyle bir şekilde başlamıştır. Babamın eniştesi rahmetli Hacı Baba bunu daha iyi yapmaya çalışmış ve becermiş. Babam da buradan alarak aynı lezzeti hala götürüyor. Yani dönerin sırrı içine hiçbir katkı maddesi koymamak ve en güzelini yapmak. Şimdi normalde şu anda piyasada elli liraya da et var, otuz liraya da et var. Ama bizim aldığımız en kaliteli, en pahalı et. Onu kullanıyoruz ve emeğimiz var. Bunun sırrı sadece çok çalışmak. Başka bir şey yok. Her içine koyduğumuz madde bile emek. El lezzetine inanırım. Benim en çok inandığım şey Allah'ın verdiği bir lezzet. Dürüstlüğümüzün karşılığını alıyoruz. Hiçbir zaman hile katmadık ve katmayacağız.
Pidelerim güzel, sıcak pidelerim var. Dört tane. Tabii ki efendim.
İkisinde sadece döner olsun.
Tabii ki efendim.
Ben beş yaşındaydım. bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri bu tarafa geliyorum. Babam rahmetli Şahin Usta hiçbir zaman beni başkasıyla ayrı tutmadı. İşçisiyle bir tuttu. Sen benim oğlumsun, sen böyle yapacaksın. Aman yavrum, aman çocuğum yapmadı. Bunu yapacaksın, bulaşık yıkayacaksın, garsonluk yapacaksın, oraya gideceksin, buraya gideceksin ve haftalık verirdi bana. Haftalığımdan da bir kuruş fazla para vermezdi. Yaklaşık sekiz yaşındaydım. Biz o zaman aşağı dükkanda tatlı yapıyorduk. İşte poğaça, börek yapıyorduk. Elimde tepsiyle burada dolaşıyordum. Onları satıyordum. Babam sattırıyordu. dokuz yaşında burada pide satıyorduk Ramazan'da. Zabıta elimden aldı diye tepsiyi ağlamaya başlamıştım. Niye satıyorsun diye. Çok üzülmüştüm o zaman. O günden bugüne kadar burası benim için çok farklı bir yer. Şahin Usta hep bana şunu öğretti. Bana ve yanında çalışanlara. Asla hile katmayacaksınız. Haramdan kaçacaksınız. Yapana da çok kızardı. Biz de aldık o bayrağı, devam ettiriyoruz şu anda. Şahin Usta bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde burayı açtıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde ağır bir trafik kazası geçirdi. Ölümden döndü diyelim. Yaklaşık iki sene çalışamadı. iki seneden sonra iyice güçten düştü, çalışamadı. Ama devamlı işin başındaydı. bin dokuz yüz seksen sekize kadar, ben askere gidene kadar buradaydı. Ben askere geldikten sonra tamamıyla bıraktı. Kendisi çekildi kenarına. Ben devraldım. Zaten önceden de devralmıştım. Çünkü on bir on iki yaşında ben patronluk yapıyordum ve hala patronluk yapıyorum. Dönen Şahin Usta bin dokuz yüz seksen yedi senesinde işi bıraktıktan sonra hastalıklarla uğraşmaya başladı. Çünkü çok çalıştı. Hiç durmadan çalıştı. Çalışmanın da karşılığı bu şekilde aldı. Mesleki hastalığı, ayakları varis vardı. Daha sonra o fil hastalığına çevirdi. Ayakları çok şişti ve ondan öldü zaten. iki bin on senesinde kaybettik onu. Nur içinde yatsın. İyi bir isim bıraktı bize. Biz de bu ismi götürmeye çalışıyoruz.
Ustamız şu anda döneri kesmeye başlayacak ama siftahsız olmadığı için ilk siftahı da ben yapıyorum. Ee, bizim ustamız, Ali ustamız bin dokuz yüz doksan beş senesinde yanıma geldi. Bir sene iki sene çalıştı, askere gitti geldi. bin dokuz yüz doksan dokuzdan iki bin senesinden beri yanımda. Bu da kardeşi olur. Biz aileyiz burada. Herkes kendi işi gibi çalışır. Kimseye şunu yap bunu yap demeyiz. Herkes kendi işini bilir ve yapar. Arkadaşlar sabahın altısında buraya gelirler. Saat akşam altıya kadar burada çalışırlar ve giderler. Burası ayrı bir dünya. Burada olan başka hiçbir yerde yapamaz. Burada çek senet yok. Burada söz var, arkadaşlık var, dostluk var. Buradaki olan her şey başka dünyanın hiçbir yerinde bulamazsınız. Yaşanan olaylar, görünen işler ve burada esnaflık yapan dünyanın her tarafında esnaflık yapar. Buraya geldiğim zaman direkt sokaklara girerdim, hanları gezerdim, gazoz kapağı toplardım çocukken. Burada hiç durmazdık biz. Aşağı yukarı koş, oraya koş, buraya koş. Yani bütün günümüz koşarak geçerdi. Seviyordum burayı. Buranın dünyası bambaşkaydı.
Dönerimiz şöyle kızarması gerekiyor. Bazen müşterilerimiz aşırı kızartmayı istiyorlar, pişkin istiyorlar. Biz tavsiye etmiyoruz. Çünkü döner ne kadar pişirirseniz o kadar kurur, lezzeti gider. En güzel şekilde bu şekilde sulu kalması müşterimize öneriyoruz. Pide ver oradan bana biraz. Buyurun.
Dönerci Şahin Usta lezzeti zaten değişmezdi. O devamlı lezzeti insanlar aramaya başladılar. Nerede? Şahin Usta nerede? Şahin Usta yer açmış. Oraya gidelim. Şahin Usta nerede? Oraya gidelim. Gelen müşteri tuttu. Hiçbir zaman bırakmadı. O zamandan bu zamana kadar müşterilerimizin torunları geliyor şu anda. Belki torunlarının çocukları geliyor. Sosyal medya çok öne çıkmaya başlayınca tabii ki bizim de öne çıkmaya başladık. Yani burada biz esnaflara hitap ediyorduk. Esnaflardan sonra dışarıdan gelenlere hitap ediyorduk. Ama sosyal medya daha çok bunu yükseltti. E bugün diyorum işte mesela Fatih'te oturan birisi bizi bilmiyordu. Ama gördü. Ha burada güzel bir yer varmış dedi ve geldi. bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde buraya Alman turistler geliyor çekim yapmaya. Babamı çekiyorlar. Babam diyor ki gidin başımdan diye işim var benim diyor. Onları kovalıyor. Oradan sonra Almanlar birkaç kişiye söylüyorlar. Onlar da gelmeye başlıyor. Arap Yarımadası'nda, Katar, Birleşik Arap, Arap Emirlikleri'nden çok müşterimiz var. Amerika, Avrupa, Japon. Mesela Japon dergilerinde çıkmışızdır. Onlar çok geliyorlar. Turistler çok beğeniyorlar ve bizi tebrik edip gidiyorlar. Ben bilmiyordum bu olayı. Dua Lipa buraya gelmiş, dönerimizi yemiş ve paylaşmış. E yaklaşık iki ay önce. Burada nasıl yediğini paylaşmamış. Ama burada yemiş. Kendisi gizli bir şekilde gelmiş. Başka bir şey bilmiyorum. Yani bana söylenen de bu. Dönerimizin tadı ilk kesimde daha güzeldir. Çünkü kendi yağı, kendi suyu hepsi içinde. O hiçbiri kaybolmamış bir şekilde olduğu için çok lezzetli olur. doksan kilo, yüz kilo satıyoruz. Ortalaması beş yüz porsiyon, altı yüz porsiyon çıkmaya çalışıyor. Bir sohbet, muhabbet anında bana sordukları zaman ne iş yapıyorsun? Dönerciyim diyorum. Nerede dönercisin? Kapalıçarşı'da. O küçük dönerci sen misin yoksa? Çok gurur verici bir şey. Bulgaristan'da arabamı park edeceğim. İşte anlatmaya, çatpat konuşmaya çalışıyorum. Ya buraya bırakabilir miyim? Çocuk bana dedi ki bir döner ısmarlarsan bırakabilirsin. Bulgaristan'da. <laughs> Evet. Buraya geliyormuş adam. Yiyormuş.
Pidemizin altı yağlıdır. Şu şekilde bir porsiyon olarak veriyoruz. yüz gram üstüdür. Porsiyon verdiğimiz için tartmıyoruz biz. Alışmışız biz bu ortama. Geniş yerde çalışamam ben. Burası çok güzel yani.
Soğanımız çok güzeldir. Sumaklıdır.
Domates, soğan, pul biber, turşu biber istediğimiz bu. Ben her şeyi en kalitesini sattığım için ben ucuza satamam. Satarsam zarar ederim. Sonuçta dükkanda mülkü de benim. Ben bu konuda pahalı olduğumu da zannetmiyorum. Sonuçta bugün bir tavuk şiş yiyorsunuz, dört yüz elli lira para alıyorlar. Yani maliyetine. Lahmacun yüz elli iki yüz lira. Ben burada çok normal et satıyorum ben. Bazen büyümek insanı küçültür. İyi yapayım. Rahmetli babam bana söyledi. Oğlum iyi yap, en güzelini yap. Sakın fazla dağılma, büyüme. En güzelini yaptığın sürece her zaman senin müşterin bulur. Biz de o mantıkla devam ettik. Yıllardan beri. Çok büyümeyi de hiç düşünmedim. Azıcık azıcık ağrısı başım diye. Çok teklifler geldi. Yurt içinden yurt dışından çok teklif geldi ama kabul etmiyoruz. Çünkü ortaklık olayını ben sevmiyorum. Ortaklık olunca kendini başka bir şeye teslim etmiş sayıyorum. Arabistan Krallığı'ndan geldiler, prensler istediler orada açmamızı. Biz kabul etmedik. İstanbul'dan ünlü kişiler, onlar geldi. Biz gene kabul etmedik. Ben buradaki bu misliği başka yere tutturacağımı zannetmiyorum. Burası çünkü başka bir yer değil. Burası Kapalıçarşı ve Kılıççılar Sokağı. Hep aklımdan geçen şu: ölene kadar ben buradayım. Ve burayı devam ettirmek istiyorum. Benden sonra çocuklarım, inşallah torunlarım devam ettirir. Ben buradayım.